Herkese merhaba. Bugün Türkiye ekonomisine şöyle bir yakından bakacağız. Adeta röntgenini çekeceğiz. Neden mi? Çünkü bir yanda çok iddialı büyüme hedefleri var, diğer yanda ise uluslararası kurumlardan gelen ciddi uyarılar. İşte bu karmaşık tabloda aslında neler oluyor? Gelin bu konuyu birlikte aydınlatalım.
İşte bakın, tablonun iki farklı yüzü tam olarak bu. Bir tarafta hükümetin orta vadeli programında ortaya koyduğu %5'lik iddialı bir büyüme vizyonu. Diğer tarafta ise IMF'in daha temkinli bir dille durum idealden zayıf uyarısı. Peki nasıl oluyor da bu iki zıt tablo aynı anda karşımıza çıkabiliyor?
İşte bu aradaki farkı, bu makası anlamak için gelin biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Yani ekonominin temellerini etkileyen o zorluklara ve uyarılara bir göz atalım. Bu zorlukların başında geçmişte uygulanan bazı politikaların bugüne kalan ağır maliyeti geliyor. Mesela kur korumalı mevduat, yani hepimizin bildiği adıyla KKM. Sadece bu programın faturasının yaklaşık 60 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Yani düşünsenize, bu ekonominin omuzlarına bindirilmiş devasa bir yükten bahsediyoruz.
İşte IMF de aslında tam olarak bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki rezervleriniz kırılgan ve sürekli döndürmeniz gereken yüksek bir dış borcunuz var. Yani IMF'in mesajı çok net. Aman dikkat, frene basmaya devam edin. Çünkü ekonomi gerçekten de pamuk ipliğine bağlı bir denge üzerinde ilerliyor.
Peki, böyle bir makroekonomik ortamda para nereye gidiyor? Bu hep merak edilen bir soru. Belirsizlik arttığında yatırımcılar içgüdüsel olarak kendilerini güvende hissedecekleri limanlar ararlar. Şimdi gelin piyasanın bu duruma nasıl bir tepki verdiğine bakalım.
Bu güvenli liman arayışı küresel çapta da çok temel bir soruyu gündeme getirdi. Yıllardır tartışmasız en güvenli liman olan ABD doları hala o tahtını koruyor mu? Görünen o ki özellikle de büyük oyuncular artık farklı alternatiflere yönelmeye başlamış durumda.
Ve ilginç olan da tam olarak bu. Dünyanın dört bir yanındaki merkez bankaları rezervlerinde tuttukları ABD hazine bonolarını azaltıp yerine giderek daha fazla altın koyuyorlar. İşte bu küresel değişim altının neden sürekli rekorlar kırdığını da bize çok net bir şekilde açıklıyor.
Bu eğilimin sonuçları da rakamlara anında yansıyor tabii. Altın son 4 ayın zirvesini görürken gümüş adeta bir patlama yaparak son 14 yılın rekorunu kırdı. Anlayacağınız yatırımcı parasını güvende tutmak için değerli metallere yöneliyor.
Fakat bu güvenli liman arayışı sadece altın ve gümüşle sınırlı kalmıyor. Yurt içinde de benzer bir durum var. Bakın, Türk borsasını temsil eden bist 100 endeksi enflasyonun üzerinde %4,6'lık bir getiri sağlayarak Ağustos ayında en çok kazandıran yatırım aracı oldu. Bu da bize yerli yatırımcının tercihini net bir şekilde gösteriyor.
Şimdi konuyu bu üst düzey piyasalardan ve büyük rakamlardan alıp sahaya, yani bizzat iş dünyasına ve çalışanlara getirelim. Onların gündeminde neler var?
Tablonun bir yüzünde aslında bir umut ve hareketlilik görüyoruz. Zonguldak'tan Samsun'a, Düzce'ye kadar ülkenin farklı yerlerinde yerel sanayiyi canlandırmak, kalkınmayı sağlamak için yeni yatırım hamleleri yapılıyor, yeni organize sanayi bölgeleri planlanıyor. Yani bir yandan çarkları döndürme çabası var gücüyle sürüyor.
Ama madalyonun diğer yüzünde ise hayat pahalılığının ve enflasyonun baskısını iliklerine kadar hisseden çalışanların yükselen sesini duyuyoruz. Kamu sendikaları kendilerine sunulan maaş tekliflerinin piyasa gerçekleriyle örtüşmediğini söylüyor ve ülkenin dört bir yanında eylemler düzenliyor.
Ve belki de durumu en net, en sarsıcı şekilde özetleyen ifade bu. Artık bıçak kemiğe dayandı. Bu üç kelime aslında bütün o rakamların, grafiklerin ve analizlerin çok ötesinde bir şeyi, bu ekonomik zorlukların milyonlarca insan için ne anlama geldiğini bize tüm çıplaklığıyla anlatıyor.
Peki, bütün bu parçaları birleştirdiğimizde, yani bir yandaki büyüme hedefini, diğer yandaki piyasa tepkisini ve sahadaki gerçeği üst üste koyduğumuzda karşımıza nasıl bir manzara çıkıyor? İşte bu bizi en can alıcı sorulara getiriyor.
İşte Türkiye ekonomisinin üzerinde yürüdüğü o ince çizgi tam olarak bu. Bir yanda hükümetin büyüme arzusu, diğer yanda piyasaların endişeleri ve en temelinde de sokağın, yani milyonlarca insanın acil talepleri. Bu üç güç arasında o hassas denge nasıl kurulacak? Belki de asıl soru bu denge arayışında ilk tavizi kimin vereceği. İşte bu önümüzdeki dönemin en kritik meselesi olacak.